Kafede. O, sence bugün müşteri gelecek mi? Bilmiyorum. Bence bilmiyorum. Aynen. Baksana bittim ya. Artık sabrım bitecek. Ben de bekliyorum. Ne yapayım? <laughs> Bekle, bekle, bekle. Şimdi öleceğim. Ölmene gerek yok. Bir, iki. İki kişi geliyor. Kafadan mı saydın? Hani bakayım. Hep kafadan saymada yanlış sayarsın çünkü sen. Yo, doğru saydım. Tamam bakayım. Hı? Gördün mü? Hesapta dört kişiler ama sen iki diye hesap edersin. Çünkü, pardon bayanlar, iki dakika bir şey gösterebilir miyim? Peki. Şimdi sen bu bir, bu yarım, bu yarım sanıyorsun ya. Bu bir bütün yapıyor sanıyorsun ya. Akıllıca bir fikir. Bu da yarım yarım, toplam bir bütün yapıyor diye iki dedin değil mi sen bana? Hayır, iki kişi diye saydım. Sonradan geldi onlar. Ha, şimdi akıl bastı benim. Ama o da mantıklıydı yani. İki deseydin gene mantıklıydı. Sana kızmama gerek yoktu. Evet, dört kişi misiniz? Şey, hayır. Evet, bizim ödevlerimiz var. O yüzden biz kankilerimizle vedalaşmak için bir de bu kafeyi görmek için geldik. Hadi görüşürüz kankiler. Öpüldünüz. Çüz. Evet. Hmm, iyi. Evet. Bir özür borçlusun canım. Tamam be. Özür dileriz. Masa boşsa bir yere geçebilir miyiz? Aa, elbette, tabii tabii, şu masaya geçin. Teşekkürler. Hadi yürü sakız. Sen nereye gideceksin? Ben buraya geçeceğim. Tamam, ben de buraya geçeceğim. Oh, ay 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 ay. Ay, bana bir stresler giriyor. Romatizmalar indiriyor onlar, romatizma. Ha tabii tabii, romatizma onlar bu kere canım. Ee, ne istersiniz? Ne istersin? Bilmem. Sen ne istersin? Ee, ne istersiniz?
Ne istersin? Sen ne istersin? Sen ne istersin? Bence siz iki meyve suyu alın. Sana mı sorduk? Çay istiyoruz biz. Tamam tamam özür dilerim. İkinize çay, bana da bir çay. <clears throat> Ben hesapta yok muyum? Tamam tamam. İkinize çay, bana çay yok. Hı. Al işte, istediğini yaptım. Ağlayacağım. Peki, e, başka ne istersiniz? Mama, ne isteyeceğiz? Mama, mama. Mama ne demek be? He, şimdi benim kafa basmaya başladı. Şöyle alalım. Nerede? Heh, burada. Gelin bakalım. Sakarlık yapabilirim. Dikkat. Aha, yaptım bile. Sakarlığımı kabulleniyorum. Aferin. Değil mi bana? Hiç aferin diyen yok. Tamam aferin. Hı. Şşş, şşş. Aa, kafama döktün. Hı? Hani ne? Ya yalan mı söylüyorsun sen bana? <laughs> Çok komik. Allah Allah. Bundan sonra çayınızı kendiniz doldurursunuz. Olur biter. Romatizma tehlikesi atıyordum neredeyse ya. Allah Allah. Ya bir dikkatli olun. Oluyoruz. Allah Allah. Korkutunca benim elim ayağım titrer. Bilmez misiniz siz? Yo. Bilmeyin zaten. Şaka yapmak daha işinize geliyor. Yiyin. Çayınızı da kendiniz dökün. Hı. Romatizmamı yani delirteceklerdi. Allah Allah. Evet, evet. Hı hı, tabii tabii tabii. Hmm. Biliyor musun ben şu an ne yapıyorum? Bilmem. Ne yapıyorsun? Sana dil çıkartıyorum. Ha. Ay çok komik, çok komik. Romatizmalarımı salacağım şimdi sana.
Bayanlar yediniz mi yemeğinizi? Hı-hı. Yedik. Evet. O zaman kalkın, ne bakıyorsunuz? İstenmediğimiz yerde durmayız zaten. Hesabı da ödemeyiz. Of of. Çok sinirlidir o. Hesap. Hmm, bir düşüneyim. İki çay bir mini kuruş. İki mama iki mini kuruş. Ne yani? Üç mini kuruş mu? İki mini kuruş mu? İki mini kuruş. Tamam öyle desenize. Allah Allah. Şöyle buyurun. Sakız! Allah Allah. Ben de şunları kaldırayım. Çayların... Hii, cici çayıma. Cici çay kutum benim. Heh. Romatizmalarımı zor atlattım zaten. Bir de bu geçmiyor boğazımdan. İşte falan filan. Ya bunu buraya koyuyoruz. Evet, müşteri gelsin. Ne yaptın sen öyle? <clears throat> Hiçbir şey. Hmm, bak şimdi gelirim üstüne ama. Ne yaptın? Ya dil çıkardım işte. Kime bakayım? Kimseye. Hmm, canım mı istedi? Canım mı istedi? Yoksa romatizmaların büyüsün mü istedin? Hı? Ay yok canım, sadece gülmek istedim biraz ya. Hmm. Beni kızdırınca çok mu hoşuna gidiyor? O zaman dükkanı kendin yönet. Çık bakayım oradan. Aa, ne yapıyorsun? Heh, kasiyer benim artık. Madem benim romatizmalarımı büyütmek istiyorsunuz. Heh, ölürsem de tek başına kalırsın. Ha, niye böyle bir şaka yaptım ki ben? Üf ya. Neyse, boş boş oturmak da güzel. Tembel teneke, tembel teneke. Of. Hadi geri girelim buradan. Tamam. Hadi gel.
Çay içeceğim ben. Aynen. Ben de. Bakar mısınız? Hı hı. Efendim geldim. <sighs> Geldiniz, tamam. Ne istersiniz? Çay. Peki. Gelen giden herkes çay istiyor. Pardon, meyve suyu ya. Üf, tamam. Bir kere müşterini öflemeyeceksin. Evet. Sen bir sus kasiyer. Ay dökemedim. Döktüm. İçebilirsiniz. Ah, bekle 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 bekle. İçtik. Başka bir şey ister misiniz? Hmm. Hayır. Kalkalım. Evet. İki çay bir mini kuruşmuş. Kasiyere. Şöyle elli mini kuruş, elli mini kuruş ve bir mini kuruş. Oh. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu arada bu birinci bölüm yazma, yani söylememişiz. Evet. Ondan dolayı özür dileriz. Teknik hata.